Q dokuz üç üç sefer sayılı Adana uçağı havalimanımıza inmiştir. Attention please. Flight number X Q nine three zero three from Adana has landed.
Efendim jetimiz hazır. İki numaralı aprondan çıkış yapacağız. Kuzey taraflı. İsterseniz buyurun geçelim. Evet. Evet, hazır mı? Evet.
Pardon. Ne tesadüf diye düşünme. Çünkü değil. Biraz sohbet ederiz diye düşündüm.
Ne konuda?
Her şey olabilir. Zaten ortak bir noktamız da var.
Nedir o?
Her ne kadar çarpmamış olsam da Narin. Dün hastaneye götürememiştim. İçime dert oldu. Belki bugün birlikte götürürüz.
Yok. Ee, gerek yok. Narin iyi, sağ olun. Teşekkür ederim.
Onu almaya mı gidiyorsun? Narin İstanbul'a gitti. Sen de onu almaya gidiyorsun. Bence öyle. Yoksa değil mi?
Öyle.
Lütfen emniyet kemerinizin güvenli olarak bağlandığından emin olun. Emniyet için uçuş boyunca kemerinizi bağlı tutunuz.
Bir saniye.
Hah, şimdi oldu. İlk defa mı uçağa biniyorsun?
Evet. Amin. Huh. Ah.
Uzaklardan gelip beni çok uzaklara götürecek hayali bir sevgili. Nasıl bir sevgili? Hayali bir sevgili o.
Ama o zaman buraya geldiğinde onu tanıyamazsın ki. Nasıl ondan uzaklara gideceksin?
Aşk bir yolunu bulur Hazal'cığım. Sen hiç merak etme. Aşk bir yolunu bulur.
Can.
Duru, senin ne işin var burada?
Jetle gidip ekonomiyle dönen adamı herkes merak eder. Sebep buymuş demek. Kendine yeni bir yol arkadaşı edinmişsin. Merhaba, ben Duru. Biz bir şeyler yemeye gideceğiz. Bize katılmaz mıydın?
Ne yemeği ya? Yemek de nereden çıktı?
Ama siz şimdi acıkmışsınızdır. Hem biraz laflarız.
Yok, çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım almaya gelecek beni.
Ama bana ismini bile söylemedin.
Sık boğaz etmesene kızı.
Lütfen yanlış anlamayın. Can bizim ailenin müstakbel damadı. Ben baldızı sayılırım. Sır saklamasını bilirim yani.
Sen Duru'nun kusuruna bakma. Biraz tuhaf bir kızdır ama zararsızdır.
Narin'im. Ferah.
Kim bu kız?
İnanamıyorum ya, resmen İstanbullu olduk. Ah Narin'im ah.